Deli gibi uykum var Nermin. Gözlerimi yumsam mayınlar patlayacak çobanlarımda. Kuzular geceye kırık bir kaval gibi dizilecekler. Elimden hiçbir şey gelmiyor inan. Dünyasız kaldıkça böyle. Aklıma seni düşürüyorum. Karnıma bir tank giriyor gibi seni düşünüyorum. Alnımda harp. Kaşlarıma basa basa yürürken çehreme çalınmış hilal, kalbimden küllerle fışkıracak neredeyse. Dönüp baksan ölümün elimden olacak. Bir terazi bozacak eski bir teraziyi, morga mor çalacak pıhtılaşan kan, terlemeyen bir at patlayacak koşarken, dönüp baksan şeddadı indirecek kıyamet. Tül rüzgarla değil artık. Güneş bile battı. Savrulan balyoz içinden geçiyor buharın. Tutan el yarıyor suyu. Kan zerk aleminde seninle dolanırken kuyumu, kıyıldı nikah. Ölsem de durur nişanı. Ben bir tek damarımı bilirim, onun da adı Şah. Deli gibi uykum var Nermin. Şuramda sen, gecenin üçünde çevirmeme girmişsin. O dakika telsizime ela gözlü türküler çalmışlar. Ve devletin dinlenmeden dinleyen dinleleri dillerimi işkenceye sağmışlar. Anlatamıyorum Nermin. Bu dudak öpemez deyince bana inanmıyorlar. Kimin içine değebilmiş bir dudak? Mühür verilmiş ateşe ve erimemişse mühür, bülbül niçin ölsün ki güle? O çekiç gözlü bahçıvan mı sanıyormuş kendini? Bizi elindeki çivilerle mi döndürecekmiş çöle? Deli gibi uykum var Nermin. Elimden hiçbir şey gelmiyor inan. Ben her gün bir Emevi asıyorum içimde. Azalmıyorlar Nermin. Omzumda bir gülünç ağrısı. Nereye gitsem varır varmaz arıyorum seni kendime. Yapacak bir şeyim yok. Çok sağanak yağdın zarlarıma. Beni içime kadar ıslattın Nermin. Zührevi bir felçsin arlarıma. Şuramda sen, şuramda. Son sürat kan kaybediyorken devrilen bir ambulansın içine kadar şuramda. Açıp gösteremiyorum Nermin. Yasal tedbir koymuşlar gözyaşlarıma.
Deli gibi uykum var Nermin. Bir mengeneyle şakaklarımı yeniden sipariş ettim kendime. Urlarımı celladıma bahşiş bıraktım. Zaten nereye uzansam ölüm. İçimde bir gardiyan kaçmış gibi ben. Koğuşlarımdan sana daraltılmışım. İpin koptuğu yerden boşanan bir çığlığınsın. İki el sıksan havaya, iki kuş düşer, verir kalbini. Ama beni bir bahane bulup da kurbağaları tatmaktan dönen bir yıllığınsın. Deli gibi uykum var Nermin. Gözlerimi tankerler boşaltıyor. Gözlerini gözlerimden al. Beraber bir şeylere bakalım. <sighs> Elimden hiçbir şey gelmiyor inan. Elimi çabuk tutman lazım. Ben ki böbreklerimle hayata bağışlanmışım. Anlamak istemediğim bir şey var gülüşünde. İstimlak edilmiş gövden. Ne kadar da kanlı duruyor sermayenin dişinde. Böyle ruberru, böyle eli belinde müteyakkız. Sittin sene geçse anlaşamayız. Beraber bir şeylere bakalım Nermin. Bakmayalım hiç birbirimize.